Bir jiletle azıcık kanatsak olur mu?
Öyle yapacağım. Önce bakalım tutacak mı?
Yani benim oralarda belki iltihap olabilir hocam. Bugünlerde bu kolum çok ağrıyor.
Ver bir jilet.
Krem, kolonya bir şey varsa zaten.
Yani ıslak şeyle sildik ama dezenfektanla.
Bakın.
Ona da gelmez. Bu şeyleri sevmiyorum.
Tuttu sanırım.
Onu hemşire hanım söyleyecek bize.
Evet, şimdi.
Kafayı gömdü bakın.
Nasıl bir his var tuttuğunda?
Yani azıcık iğne batar.